Yahudiler zina yapmış bir kadını saçlarından sürükleyerek büyük bir kalabalıkla Hazreti İsa'nın huzuruna getirdiler. Kadının taşlanmasını isteyerek Hazreti İsa'yı sınamaya çalıştılar. Çünkü Hazreti Musa'nın şeriatına göre zina eden kadının cezası taşlanmaktı. Fakat Hazreti İsa sürekli affetmeyi, merhameti ve iyiliği öğütlüyordu. Kadını öldürse nerede merhamet diyecekler, bıraksa da Musa'nın şeriatına uymuyor diyerek fitne çıkaracaklardı. Hazreti İsa yere eğildi, bir daire çizdi ve bu daire Allah'ın izniyle ayna oldu. Bu aynaya bakan herkes geçmişte işlediği günahları görüyordu. Hazreti İsa yerden doğruldu ve kadını bırakın dedi. Sonra kalabalığa dönerek ilk taşı günahsız olanınız atsın buyurdu. Kalabalık sessizleşti. Hazreti İsa geriye döndüğünde kadından başka kimse kalmamıştı. Herkes oradan uzaklaşmıştı.